Osmanlı sultanlarının on üçüncüsü, İslam halifelerinin yetmiş sekizincisi. bin beş yüz altmış altı tarihinde Manisa'da doğdu. Babası üçüncü Murat Han, annesi Safiye Valide Sultan'dır. Şehzadeliğinde yüksek din, fen, idari ve askeri ilimleri kıymetli alimlerden öğrenerek yetiştirildi. İlk hocası İbrahim Cafer Efendi'dir. Haydar Efendi, Pir Mehmet Azmi Efendi, Sultan Selim Medresesi Müderrisi Nasuh Nevali Efendi'den ders aldı. Tarihe geçen muhteşem bir merasimle sünnet edildi. bin beş yüz seksen üçte Manisa Sancağı Valiliğine tayin edildi. Kumandanlık ve devlet idaresi siyasetini iyice öğrenmek için Manisa'ya gönderildiğinde yanına müderrisi Nasuh Nevali Efendi, Lalası Sipahi Bey ile Defterdar Başruznamecisi Hasan Beyzade, Nişancı Lala Mehmet Paşa, Reisul Küttab olarak da Abdurrahman Çelebi ve diğer vazifeler verildi. bin beş yüz doksan beşin Ocak ayına kadar Manisa'da valilik yaptı. Babası üçüncü Murat Han'ın vefatından on bir gün sonra on yedi Ocak bin beş yüz doksan beş tarihinde Manisa'dan İstanbul'a gelip sultan ilan edildi. İlk icraatı devlet ve saltanatın emniyetini kuvvetlendirip tayinlerde bulunmak oldu. Ulemadan Saadettin Efendi'yi hocalığına, Ferhat Paşa'yı sadrazamlığa, Halil Paşa'yı da kaptanı deryalığa tayin etti. bin beş yüz doksan üçten beri devam eden Avusturya Harpleri esnasında Papa sekizinci Clement'in teşvik ve propagandalarıyla ahalisi Hristiyan olan Osmanlı Devleti'ne tabi Erdel, Eflak ve Boğdan voyvodalıkları Türklere karşı isyan ettiler. Sadrazam Ferhat Paşa Eflak seferi için Serdar Ekrem tayin edildi. on dört Mayıs bin beş yüz doksan beşte Eflak ve Boğdan'ın imtiyazlı prenslik statüsü kaldırılıp vilayet haline getirilerek valiler tayin edildi. Papa'nın çağrısıyla Almanya, Avusturya, Belçika, Bohemya, İtalya, Macaristan'dan toplanan elli bin piyade ve yirmi bin süvariden meydana gelen Hristiyan ordusu, Avusturyalı Prens Mansfeld emrinde yardıma geldiğini haber alan Eflak Voyvodası Mihail, binlerce Müslümanı kılıçtan geçirip her yeri harap etti. Prens Mansfeld bir Temmuz bin beş yüz doksan beşte Osmanlı idaresindeki Macaristan'ın Estergon Kalesi'ni kuşattı. Serdar Ekrem Ferhat Paşa'nın ve eski Vezir-i Azam Koca Sinan Paşa'nın taraftarları seferde bozgunculuk yaptılar.
Ferhat Paşa vazifesinden alınarak Koca Sinan Paşa tekrar Vezir-i Azam ve Serdarlığa getirildi. Birbiri ardına gelen felaketler ve ölümler sebebiyle düşman karşısında kesin zafere gidilemedi. Sadrazamlardan Ferhat Paşa'nın idamı, Lala Mehmet ve Koca Sinan Paşaların vefatları ve yirmi yedi Ekim bin beş yüz doksan beş köprü faciasıyla Akıncı Ocağı'nın çok zarar görmesi neticesinde Estergon, Vişegrad, Tegovişte, yer göğü düşman eline geçti. Hristiyanlar yerli ahaliye ve esir kumandanlara insanlık dışı fiillerde bulundular. Önemli devlet adamlarıyla üç bin beş yüz asker Voyvoda Mihail tarafından kazığa vuruldu. Eflak ve Macaristan cephelerinde Osmanlı şehirlerinin düşman ordularınca yıkılıp yakılması, ahalinin kılıçtan geçirilmesine son vermek için üçüncü Mehmet Han, Vezir-i Azam Damat İbrahim Paşa'nın da tavsiyesiyle yirmi Haziran bin beş yüz doksan altı tarihinde Eğri seferine çıktı. üçüncü Mehmet Han'ın ordusunun başında bizzat sefere çıkması askerleri coşturdu. Müslümanları zulümden kurtarmak aşkı ve şevkiyle Edirne, Filibe, Niş, Belgrad yolundan Sirem'e geldi. yirmi altı Ağustos bin beş yüz doksan altı tarihinde Sirem'deki Salankamen Kalesi'ndeki Harp Meclisi'nde isyan halindeki Erdel üzerine mi yoksa Avusturya işgalindeki Macaristan topraklarına mı sefer edilmesi müzakeresi yapıldı. Eğri'nin askeri strateji bakımından daha fazla kıymet arz etmesinden Avusturya cephesi hedef tayin edildi. yirmi bir Eylül bin beş yüz doksan altı tarihinde Macaristan topraklarındaki Eğri Ovası'na gelen Sultan Mehmet Han, Otağ Hümayun'a yerleşti. yirmi dört Eylül bin beş yüz doksan altı tarihinde başlatılan Eğri Kalesi kuşatmasında dört Ekim'de dış kalenin fethinden sonra iç kalede on iki Ekim'de Vire ile teslim oldu. Eğri'deki Avusturya askeri cezalandırıldı. Şehrin en büyük kilisesi camiye çevrilerek on sekiz Ekim Cuma günü Türk İslam ananesince Sultan Mehmet Han Cuma namazını burada kıldı. Eğri Fatihi Sultan üçüncü Mehmet Han, yirmi üç Ekim bin beş yüz doksan altı tarihi Harp Meclisi kararınca ileri harekata devam etti. yirmi dört Ekim bin beş yüz doksan altı tarihinde Haçova'da Alman, Avusturya, Çek, Fransız, İspanya, İtalyan, Leh, Macar, Papalık askerlerinden meydana gelen üç yüz bin mevcutlu Hristiyan ordusuyla karşılaşıldı. yüz yüz on bin mevcutlu Osmanlı ordusu yirmi beş Ekim günü başlayan Haçova Meydan Muharebesi'nde yirmi altı Ekim'de düşman ordusunu mağlup etti.
Haçova'da büyük bir zafer kazanılmasının ardından yirmi iki Aralık bin beş yüz doksan altı tarihinde İstanbul'a dönüldü. İstanbul'da Eğri ve Haçova zaferleri sevinciyle üç gün üç gece merasim ve şenlikler yapıldı. Şair Baki dahil birçok divan şairleri sultana kasideler, manzum tarihler ve zafernameler sundular. Avusturya cephesine Satırcı Mehmet Paşa, Serdar Ekremli'ye tayin edildi. Osmanlı Devleti'nin Avrupa cephesinde harplerle uğraşmasını fırsat bilen İran Safevi Devleti, Anadolu'da önce propaganda faaliyetlerini başlatıp isyanlar çıkarttı. Celali isyanları denilen bölücü ve yıkıcı faaliyetlerin ardından Safeviler Osmanlı Devleti hududuna saldırdılar. Avusturya ve İran cephelerini halletmek çarelerini araştıran üçüncü Mehmet Han, bin altı yüz üç yılında yirmi bir yirmi iki Aralık gecesi vefat etti. Ayasofya Camii bahçesindeki türbesine defnedildi. Sultan üçüncü Mehmet Han çok nazik, halim selim, vakur, kerim bir şahsiyete sahipti. Sancak Beyliğinden saltanata gelen son Osmanlı padişahıdır. Bütün Osmanlı padişahları gibi iyi bir şair olup şiirlerinde adli mahlasını kullanırdı. Beş vakit namazını daima cemaatle kılardı. Devrin kaynakları dindarlığını Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, dört halife, eshab-ı kiram ve alimlere hürmetini yazar. Bunların adı bahsedildiği an hürmeten ayağa kalkardı.